Eğitim uzun, ince bir yoldur. Öğretmenlik de ulvi ve tarihi bir meslektir. Öğretmen, bilenle bilmeyenin bir olmadığını bildirip, alimin mürekkebini şehidin kanıyla eş tutan bir inancın bilincindeki insandır. O, ışığı kendinden olmayanların gölgelediği dünyalarda feneriyle insan arar. Öğrettikçe yücelen, yücelikleri nakış nakış işleyendir. Öğretmen, çoraklaşan gönüllere rahmet rahmet yağandır. Öğretmen, Yesevi'nin ocağında köz, Yunus'un dergahında doğruluktan yana sabır, Mevlana'nın ebedi çağrısında aşk ve hoşgörüdür. Olmak istersen vezir, bir irfan mektebine yazıl diyenlerin cezbesidir. Öğretmen, mektebi mabet, dersini ibadet sayarak ulviyetin doruklarına yükselendir. O, çağ açanların gönül sultanıdır. Onun atının ayağından sıçrayan tarihin şahididir. O, dünle bugünü birleştiren, yarına eserleriyle uzanandır. İnsanlığa saygıyı, millet ve yurt sevgisini, bağımsızlık şerefini genç dimalara gergef gergef işleyendir. Esaretin paslı zincirlerini parçalayan kılıçları, gönüllerde tutuşturduğu hürriyet ateşiyle çelikleştiren, Mustafa Kemal'leri yetiştirendir. Öğretmen, Türk vatanının birliğine kasteden bölücülerin ihanetine ilmiyle siper, öğretmen, vatan toprağına kanıyla tarih yazan kalemdir. Öğretmen, soğuk bir dağ köyünde yokluğun ve yoksulluğun alevlendirdiği yangından öğrencilerini kurtarmak için ateşe yürüyendir. Öğretmenlik makamı İbrahim'dir. Söz, kün buyruğu ile var olmuş, ikra emriyle de öğretmene emanet edilmiştir. Öğretmenin sözü, Yunus Emre'de kardeşlik, sevgi, Osman Gazi'de hürmet, Şeyh Edebali'de nasihat, Yavuz'da haşmet, Fuzuli'de aşk, Itri'de tekbir, Nedim'de şarkı, Atatürk'te liderlik olur.